Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, size bir sürprizimiz var. Bunlar ne Mustafa?
Fasulye.
Biz böyle fasulye çimlendirme yaptık. Hem ödevimizdi hem de etkinlik olsun diye, değil mi anneciğim?
Anne ben bunu çıkartayım mı?
Hayır hayır, çıkartma. Onlar kendisi yapraklar büyüdükçe atacak onu, tamam mı?
Çıkmış içinde. Hı.
Gel bir inceleyelim. En güzel hangisi çıkmış?
Şu.
O mu çıkmış?
Bak bu büyümüş de tartmıyor.
Bu şu güneş görmeden dolabın içinde böyle sarı olmuş.
Anne limon olmuş.
Evet. Şunu daha yeni yaptık. 2 gün oldu. Daha çıkmaya yeni başlıyor.
Anne, anne, anne.
Evet.
Limona göstersek bunları yer.
<laughs> Bu böyle yapraklanmaya başladı Mustafa.
Evet anne bu tartmıyor.
Yakında. Evet, o birazcık yamulmuş. Artık bunların toprağa dikilme zamanı gelmiş değil mi Mustafa?
Evet.
En güzel hangisi Mustafa?
Bir numara.
1 numara mı? Düştü Mustafa. Evet, artık bardaklar tartmıyor bunlar Mustafa.
Kavanoza koyabiliriz bir toprak koyup.
Saksı almalıyız, toprak ve bunları dikmeliyiz artık değil mi anneciğim?
Ondan sonra fasulyemizi aldık.
Evet, artık kendi fasulyemizi kendimiz mi yetiştireceğiz yoksa?
Evet. Yeşil fasulye mi kuru fasulye mi?
Yeşil fasulye olacak.
Oo, severim. <laughs> Ekmeği dürüp dürüp yerim.
<laughs> Çok acıktın galiba fasulyeleri görünce.
<laughs> Evet. Evet.
Evet, ilk fasulyemiz yetiştiğinde size tekrar göstereceğiz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Eğer olursa.
Bunlar yesek zehirli midir?
Hayır, onlar yenmez.
Ya.
İlk fasulyemiz olduğunda eğer olursa arkadaşlarımızla paylaşacağız, tamam mı?
Anne yaprağı yırtılmış.
Tamam mı Mustafa'cığım?
Yes.
Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ne güzel hoşçakal.
Hoşçakalın.
Good morning.
Bay bay.